Hadi gül resmini çekiyorum.
Hadi bakayım.
Çok yakışıklısın.
Güzelim değil mi?
Evet, sana bir gül vermek istiyorum.
Ama evlenemiyorum.
Aa, aa.
Dul karılar varmıyor kızım.
Neden?
He.
Sen şimdi bu gülleri götür teyzelere ver. O zaman kabul ederler teklifini.
He, kabul ederler, iyice bekle.
Hanımı yok, hanımı yok.
Bekle sen oğlum, bekle.
Bacanak olalım mı? Ben de bekarım.
He? He?
Bacanak olalım. Birer tane bulalım.
Bunu da bacanak olak, hadi bak.
Tamam.
Hadi.
Vallahi bulacağım.
Amca, emekliler ne ister?
He?
Emeklisin, ne istiyorsun?
Avrat istiyorum, avrat. Namazlı, abdestli, bana bir şenlik lazım kızım.
Bak sana namazlı bir tane avrat var.
Tamam, senin resmini çekip internete vereyim.
Bulak mı? Verek mi?
Nenen falan var mı?
Hacı amcam.
Halan, teyzen.
Var var. Var. Hey.
Ver bana.
Tamam, vereyim.
Allah'ın emriyle alak.
Tamam. Bilezikler hazır mı?
Bilezik onlar kolay. Onlar kolay, avradı görek bunu.
Tamam. Tamam. Peki.
Aa, beğeneceğini beğenmeyeceğini.
He.
Ya beğenmezsen?
He?
Ya beğenmezsen?
Hasta mastaysa, topalıysa, bilmem neyse ben ne yapayım oğlum?
Aman kör olsun topal olsun önemli değil. İnsaniyet olsun.
Yoluna yürüyemiyor oğlum.
Hadi buraya. Şimdi bir emeklilerle ilgili bir mesaj söyler misin? Gençlerden ne istersin emeklilikle ilgili?
Ne istiyorsun? <laughs>
Amca isim neydi? Adınız soyadınız.
Halil Türk.
Yaş kaç?
86.
Maşallah.
Hay maşallah.
Memleket nere?
Heh.
Memleket.
Nerelisin emmi?
Tokatlı.
Hay maşallah.
Size de maşallah.